Şimdi Avcılar Belediye Başkanımız Utku Caner Çaykara Bey e, yüz yetmiş sekiz nolu raporla ilgili bir teşekkür konuşması yapacak herhalde. Buyurun başkanım.
Değerli başkanım, saygıdeğer meclis üyeleri ve ekranları başında bizleri izleyen kıymetli yurttaşlarım. Sözlerime başlarken sizlere Avcılarlı tüm komşularımızın selamını iletmek istiyorum. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisimiz avcılarımız için çok önemli bir karara imza attı. Doktor Sadık Ahmet Caddesi Güneyi için onaylanan bir bölü beş bin ölçekli revizyon Nazım İmar Planı çalışmasında emeği geçen tüm komisyon üyelerimize, meclis üyelerimize ve özellikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na Avcılar halkı adına en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Bu karar depremle sınanmış ve gelecekteki depremlere karşı güçlendirmeye hedef çalıştığımız bu bölgeye, bölgede yaşayan vatandaşlarımızın uzun süredir beklediği hayati öneme sahip bir adımdır. Vatandaşlarımız bu planla birlikte binalarını kentsel dönüşümle yenileyecek, depreme dayanıklı ve güvenli bir şekilde oturabileceklerdir. Biz de Avcılar Belediyesi olarak bir bölü binlik bin ölçekli imar planını hızlı bir şekilde tamamlayarak onayınıza sunmayı hedefliyoruz. Kentsel dönüşüm bizim de yurttaşlarımızın da öncelikli konusudur. Bu ay meclisimizde ilçemizle ilgili iki yeni konu gün, daha gündeme alınmıştır. Bu planlarla birlikte Avcılar'da tam anlamıyla kentsel dönüşümü gerçekleştirme ve yaşamın merkezi bir Avcılar yaratmak hedefindeyiz. Amacımız binaların yenilenmesinin ötesinde ilçemizi yaşanabilir ve modern bir kent haline getirmektir. Ayrıca Avcılar'ın merkezinde otopark sorununu çözecek, ilçemiz, ilçemizin ihtiyaç duyduğu kamusal alanı yaratacak, belediye binamızdan kültür merkezine, toplumun tüm katmanlarının ihtiyaçlarını karşılayabilecek belediye hizmet alanlarının yer aldığı bir meydan teklifi de bulunmaktadır. Söz konusu plan değişiklikleri Avcılar halkı tarafından uzun zamandır beklenmektedir ve meclisimizin gerçekleştireceği çalışma ile daha fazla vatandaşımıza etkin hizmet sunulması sağlanacaktır. Avcıları hak ettiği seviyeyi birlikte taşıyacağımıza yürekten inanıyor. Başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu olmak üzere Büyükşehir Belediye'mizin tüm kadrolarına, meclis üyelerimize ve komisyon üyelerimize Avcılar halkı adına teşekkür ediyorum.
Evet, biz de Utku, Utku Başkanımıza teşekkür ederiz. E, netice itibariyle e, uyum içinde yapılan bu tür çalışmalar İstanbul'un hayrınadır. İnşallah diğer bölgelerde de hızlıca İmar Komisyonumuz bu çalışmaları bitirir. E, halkın da beklentisi bu yöndedir. Büyükşehir Belediye Başkanımızın da beklentisi bu yöndedir.